Nefes alacak dakika bile olmaz bana. Öyle istiyorum yani şu an. Tamam. Dur, yelek olması lazım ya. Bu ne yapıyor? Kanka bu senin arkadaşın mı? Değil mi? Tamam. Kanka vuruşalım ya valla.
Abi.
Hop. Buyur kanka. Hadi fight atalım hadi. Eline sağlık. İpa vermesin arkadaşına. <laughs> Şurada bir tane buggy var, onu gördüm de şu adam arkamdan sıkarsa sok lan kafanı içeri. Aa! Aynı çocukmuş lan. Vay vay vay. Aa, attı kendini lan. De. Ananı satayım. Hadi ustam. Tamam. Tamam, onu da çektik. Lan. Uy. Çakal bak ya. Nereye gidiyorsun lan? Yapıyoruz yapıyoruz. Bak adamı gördüm şimdi, bak şimdi bak seyret. Bak şimdi böyle yapıyorsun. Geçiyorsun. Bunu vuruyorsun. Lan. Birimi ezdi. Neyse hesabını sormaya gidiyorum.
Aa, bug yapmış galiba. Yo. İçindeymiş lan. Lan bu. Demiyorum ya. Aha. Oğlum yere yatıyor lan bu herhalde. Tamam. Göremedim gitti ya. Bunlar beni burada sanıyor Kamiller. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Şurada reload'ımızı attık. Bak şimdi devam. Onlar için hain bir pusu yapacağım ben. Bak. Nasıl feleğini şaştı bak, görüyor musunuz? Bakındım göremedim. Tamam, o da düştü. Bu Türkmüş bu arada, bot değilmiş ha. Bot sandım da ben değilmiş. Tamam. Güzel çıktık. Tamam tamam. Ha, gördüm gördüm gördüm. gördüm. Tamam. Nisa Hook mu? Kesin bu ikili evde bunlar. Bir red dot'ımızı takalım şuna da şöyle. Burada mı? Yok, burada değil. Neyse birazcık şurada takılalım bakalım ya. Arayışa devam ama. Hayır hayır, zıplama ya. Arkadaki hiç zıplıyor gibi durmuyor. Hayır hayır. Bak. Sinyal vermeye çalışıyorum.
Selamünaleyküm Sezer abi.
Aleykümselam. Kanka vuracaksınız diye.
Sezer abi nasılsın?
Selamünaleyküm abi.
İyi, siz nasılsınız?
İyi abi.
İyiyiz abi.
Kanka fight atıyor muyuz?
Gel abi.
Ha, ben evdeyim, siz? Ev fight'ımı siz eve geçin istiyorsanız ben burada olurum. Ya da ben eve geçeyim siz burada olun. Fark etmiyor, nasıl isterseniz.
Fark etmez.
Hayda! Fark etmez ha. Tamam. Yerlerini bir göreyim.
Nerede lan diğeri? Helal lan. Fark ediyor muymuş kanka?
Abi ne yapıyorsun?
Fark ediyor mu? Ben size dedim eve geçin diye.
Etmiyorum abi ya.
İyi iyi iyi. Helal helal. Elinize sağlık. Oy. Yordu maç arkadaşlar ya. Belki buradan bir YouTube ekmek çıkar. Çıkarsa like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Atarsak izlersiniz.
Tamam abi.
Adam! Helal lan. üç K'da hasar varmış, temiz yani. Hoşunuza gitti herhalde ha. Sevdiniz galiba. Demek ki her win alsak yolu, yolumuzu bulacağız anasını satayım TikTok'tan.